Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'de geçen sureleri anlatmak istiyorum. Geçebiliriz. bir. Fatiha. Açan, başlangıç, açış yapan, açılacak şeylerin başı. iki. Bakara, dişi sığır, inek. üç. Ali İmran, İmran'ın ailesi. dört. Nisa, kadınlar. beş. Maide, sofra. altı. Enam, canlı, koyun, keçi, deve, sığır ve manda cinslerini bir arada ifade etme. yedi. Araf, cennet ve cehennem arasında bir yer, set, orta yer. sekiz. Enfal, düşmandan alınan mallar fazlası, cihat sonrası bahşedilen ganimetler, savaşarak geri alınan mal. dokuz. Tevbe, bir günah ve kabahatten pişmanlık duyarak vazgeçme, Allah'tan af dileme. on. Yunus, Hazreti Yunus aleyhisselam. on bir. Hud, Hazreti Hud aleyhisselam. on iki. Yusuf, Hazreti Yusuf aleyhisselam. on üç. Rad, gök gürültüsü. on dört. İbrahim, Hazreti İbrahim aleyhisselam. on beş. Hicr, Hicr adında bir yer, ayrı, ayrıcılık, sayıklama. on altı. Nah-, Nahıl, arı. on yedi. İsra, gece yürüyüşü. on sekiz. Kehf, Kehf, mağara, in. on dokuz. Meryem, Hazreti Meryem aleyhisselam. yirmi. Taha, Ta ve H harfleri. yirmi bir. Enbiya, Nebiler, peygamberler, Nebil, Nebiler, peygamberler. yirmi iki. Hac, hac. yirmi üç. Müminun, erkek, çok, erkek çokluk, Müslüman, iman edenler. yirmi dört. Nur, ışık, aydınlık. yirmi beş. Furkan, Kur'an, iyi ile kötüyü, yanlış, <clears throat> yanlış işte doğruyu arasında farklı gösteren. yirmi altı. Şuara, şairler. yirmi yedi. Neml, karınca. yirmi sekiz. Kasas, kıssalar, olaylar. yirmi dokuz. Ankebut, örümcek. otuz. Rum, Rum, Rumlar. İyi günler arkadaşlar.